S A P'den arkadaş, S A P'den arkadaşlar soruyor. Ya arkadaş sen Gezdir Lojistik olarak, ben Gezdir Lojistik değil, biz Gezdir Lojistik ailesi olarak, yani Gezdir ailesi olarak, öyle tıraştan bir şirket olarak, bir tane kamyon üstüne Gezdir Lojistik yazdık işte olarak. Cansu Dere Holding, Cansu Dere ailesinin, Cansu Dere Holding'de sen şirket misin Arda diye sordular bana. Ben S A P miyim dedim. Esas şirket o S A P. S A P. Ne o? Stabilization Acceleration Program. Gri ve mavi şirket. O şirket. Normal ve overclock yapabilen, yani güçlü bir şirket o. S A P. Şirket o. O iki tane de şirket var. Gezdir Lojistik, Gezdir ailesi ve Cansu Dere Holding. Onlar da aile. Ha, aile şirketi hangisi oluyor? Aile şirketi çok sakat iş. Abo. Aile şirketi ne, hangisi sizin? Bizim aile şirketi yok. Bitmiş, ölmüş. Ölmüş gitmiş. Bitmiş.